Evet, Kızılkaya Gümrük Müşavirliği'nin sunduğu ticaret gündeminde tekrar bir aradayız. Bugün konuğum, çok değerli bir konuğum var. Otomol CEO'su Uğur Sakarya ile beraberiz. Şöyle söyleyebiliriz ki Uğur Bey hemen sözü vermeden evvel son zamanlarda Covid-19'un etkisiyle ikinci el araç piyasasının ne kadar yeni bir yatırım aracı olduğundan bahsediyorduk. Sanırım bu durum ile ilgili pek de fazla bir şey değişmedi ama ta ki geçen aylarda değişmişti. Sebeplerini şimdi Uğur Bey'den dinleyeceğiz. Uğur Bey merhaba.
Merhaba Nazlı Hanım, hayırlı olsun yeni kanalınız.
Teşekkürler. Sizin geçtiğimiz gün Dünya Gazetesi'nde de belirtmiş olduğunuz üzere Nisan ayın neden kritik bir ay?
Şöyle, ikinci el otomotiv sektörü geçtiğimiz sene hiç tarihinde görülmeyecek bir patlama yaşadı diyeyim. Bunda hem sıfır araçta araç bulunurluğunun olmaması, hem pandemi sebebiyle sıfır araç üretimlerinin ciddi gecikmeler yaşaması, hem kur artışı hem de ÖTV artışı etkili oldu ve ikinci el satışları ciddi manada artış gösterirken fiyatlar da neredeyse %50, %60, hatta bazı segmentlerde daha fazla artış gösterdi. Yani ikinci elin altın yılıydı diyebiliriz 2020 yılı için. Ta ki 2020'nin sonuna kadar, yani Kasım'ın 15'inden itibaren ciddi bir duraksama geldi. Tabii burada düşük faizli kredilerin de etkisi vardı. Ama biliyorsunuz otomotiv sektörünü krediler inşaat sektörü gibi çok fazla etkiliyor. Kredi faizlerinin ciddi manada artmasıyla ve sıfır araç bulunurluğunun da artmasıyla beraber Kasım ayından itibaren ikinci el satışlar neredeyse durma noktasına geldi. Yani bir nevi nazar değdi diyebiliriz. Yani Kasım 15'ten itibaren Aralık ayı, Ocak ayı ve Şubat ayı çok çok kötü geçti. Belki de yani uzun yıllardır görülmeyecek seviyede satışlarda gerileme oldu. Yaklaşık %70 seviyesinde satışlar düştü diyebilirim. Özellikle genç ikinci el araçlarda, yani 1 yaşında, 2 yaşında araçlarda. Ta ki 1 Mart'a kadar, 1 Mart itibariyle bu pandemi yasaklarında kademeli çözülmeyle beraber, yani yasakların gevşetilmesiyle beraber hem satış sonrasında hem satışlarda ciddi bir artış yaşamaya başladık. Tabii hala geçen seneki seviyelere gelebilmiş değiliz ama Ocak, Şubat'ın neredeyse 2,5-3 katına varan bir talep artışı gözlemliyoruz. Ne zaman tam eskiye dönecek bu iş? Muhtemelen Pandemi yasaklarının tamamen kalkmasıyla diyebilirim. Hani artık Nisan mı olur, Mayıs mı olur, aşıların bitip de. Yani cumartesi günü ülkenin büyük çoğunluğunda cumartesi günü açık, İstanbul dahil. Cumartesi gününün bile açılmasıyla hem servis girişlerinde hem ikinci el satışlarında ciddi bir artış yaşadığımızı söyleyebilirim. Bir de işin müşteri tabii tüketicileri ilgilendiren fiyat boyutu var. Fiyatlar ciddi yükselmişti biliyorsunuz. Geçen sene bu sıfır araçlardaki bulunurlukla beraber, bulunurluğun kısıtlı olmasıyla beraber ikinci el fiyatları sıfır araç fiyatlarını bile geçen modeller olmuştu.
Evet.
O tabii o balon, o köpük tamamen geri alındı. Fiyatlar geçen sene Kasım'a göre %10 civarında düşüş gösterdi. Hatta bazı segmentlerde daha bile fazla diyebilirim. Bir de tabii 4-5 aylık enflasyonda kattığınız zaman reel bazda %15, %16 fiyatlarda düşüş oldu. Şu an aslında ikinci el araç almak için tam uygun dönem. Çünkü bayilerin elinde çok fazla miktarda stok var.
Ama satan için değil galiba.
Satan için ya şöyle biz dahil sektördeki bütün oyuncular Eylül, Ekim, Kasım ayında müşterilerden takası aldıkları veya nakit olarak aldıkları arabaları şu anda aldıkları fiyatın 25-30 bin lira altına satar durumdalar. Yani 250 bin liraya aldığınız bir aracı 225 bin liraya, 230 bin liraya satıyorsunuz. 4-5 aylık da finansman gideri bunun cabası. Ama yapacak bir şey yok. Hani fiyatları piyasa belirliyor biliyorsunuz serbest piyasa ekonomisinde.
Evet.
Bu araçları inat edip satmazsanız eğer daha fazla finansman gideriyle karşılaşırsınız. Dolayısıyla şu anda bizim sattığımız araçların, bizim ve diğer oyuncuların sattığı araçların çoğu zarar.
Hı hı.
Ama ticaret böyle bir şey. 2020 yılında da bu fiyatların artış döneminde ikinci el işi çok iyi para kazandırdı tüm oyunculara. Şimdi bu sene de birazcık onun diyeti ödeniyor gibi bir durum oluştu. Fiyatlar şu anda gerçekten dip seviyede.
Ama şu anda diyorsunuz Uğur Bey ve Nisan ayında artabileceğini öngörüyorsunuz.
Muhtemelen
O zaman bu ay, yani Mart'ın da bitmesine pek bir şey kalmadı. Bu ay eğer alacaklar varsa alsınlar. Önümüzdeki süreç için aslında bir bakıma da bir uyarı mıdır bu yaptığınız?
şöyle ikinci el fiyatlarını tabii sıfır araçtaki bulunurluk ve fiyatlar direkt etkiliyor.
Hı hı.
Mart ayında markalar çok ciddi kampanyalar yaptılar sıfır araçta. Çünkü fiyatlandırma doların 7 lira olduğu seviyeden yapıldı. Yani Mart ayının fiyatlarını markalar dolar 6.97 iken olduğu dönemde fiyatladılar ve çok da ciddi kredi kampanyaları yaptılar. Sonra ay içinde kur Dolar 7.70'lere kadar çıktı. %10'luk bir 12'lik bir fiyat artışı, kurdaki artış oldu. Ama bunlar fiyatlara yansımadı. Muhtemelen Mart ayı bu şekilde bu fiyatlarla geçecek ama Nisan ayında markalar bu kurdaki artışı fiyatlara yansıtmak zorunda kalacaklar. Sıfır fiyatları artmasıyla beraber ikinci el fiyatlarında bir miktar artış olacaktır. Bir de stoklar azalmaya başladı. Şimdi tabii satışlar artınca bayiler ellerindeki sıkıntılı stoklardan bu dönem kurtuluyorlar. Dolayısıyla ben Nisan ve Mayıs ayıyla beraber özellikle Nisan'dan itibaren ikinci el fiyatlarında da %3'lük 4'lük artışlar olabileceğini düşünüyorum. Onun için şu anda tam dip seviyede fiyatlar. Yani Kasım'dan itibaren her ay %2, %3, %2, %3 indirimler yapıla yapıla geçen yılki fiyatların dediğim gibi %10, 12, 13 altına inen modeller var.
Peki sizinle geçen sene konuştuğumuzda daha doğrusu şöyle söyleyelim aslında sizinle geçen sene Mart ayında da bir yayın yapma fırsatımız olmuştu. Ondan sonra çok yaptık ama ve o sırada Türkiye daha yeni yeni kapanıyordu.
Evet.
Kapanabilir mi diyorduk. Gümrükte neler oluyor? Araçlar gelebiliyor mu Türkiye'ye? Buradan ihracat yapılıyor mu derken yine aynı konuyu konuşuyorduk aslında. Ne öngördüyseniz de yaşadık. Siz de çok güzel özetlediniz 2020'yi. Araçların Türkiye'ye gelememesinden dolayı ve beklenen 2019 yılında da beklenen araçların halen gelememiş olmasından dolayı talebin fazlalığıyla arzın olamaması ilişkisinden ikinci araç piyasasına yansıdığını söylemiştiniz.
Evet.
Şimdi konu tamam, piyasa belirliyor fiyatı diyorsunuz.
Evet.
Zaten sıfır araçlarda tekrar bir canlanma olduğunu ve markaların da kampanya yapmasının çok büyük bir etken olduğunu belirtiyorsunuz.
Evet.
Şimdi peki içeriye gelen, Türkiye'ye gelen araçlarda herhangi bir sıkıntı var mı? Bu soruyu sormamın tek sebebi yine aynı senaryoyu ikinci araç fiyatlarına yansımasından dolayı tekrar görebilir miyiz? Örneğin İtalya tekrar kapanmayı planlıyor.
Şöyle Aralık ayında tabii ciddi manada araç ithal edilmişti artan talebe istinaden. Ocak, Şubat ayında da araç bulunurluğu ciddi manada boldu sıfır araçta. Bu ayda bir sıkıntı yok. Bu araç bolluğu bu kadar yüksek olunca kurun da düşmesi ve kredi faizlerinde de markaların kampanyalarıyla sıfır araç satışlarında Ocak ve Şubat aylarında rekor kırıldı. Yani otomobil satışları Ocak ayında da Şubat ayında da tüm zamanların rekoruydu. %37'lik bir toplam pazarda artış oldu geçen yıla göre. Ki geçen yılın Ocak Şubat'ı da bir önceki yılın iki misliydi hatırlarsanız Ocak Şubat aylarında çok iyi başlamıştı. Dolayısıyla Mart ayında da benzer bir şeyi bekliyoruz. Şu anda sıfır araç tarafında bir sıkıntı yok. Ancak Tabii bu pandemide artık üçüncü dalga demek lazım belki. Üçüncü dalganın Almanya, İtalya, İngiltere böyle yayılması, tekrar tamamen kapanmaları getirirse bunun mutlaka üretime de yansıması olacaktır. Dolayısıyla üretim bantlarında da çalışma olmadığı için sıkıntı olabilir. İlaveten bir de herkesin konuştuğu bir uzak doğudaki çip krizi var. Çip üretiminde bu evden çalışma işinin artması ve laptop satışlarının, bilgisayar satışlarının artmasıyla beraber ciddi bir çip krizi var. Şu anda birçok marka bazı modellerini, özellikle üst segmentteki modelleri, yani daha fazla çip ihtiyacı olan, büyük ekranları olan araçları üretmekte zorlanıyorlar. Şimdi marka ismi, model ismi vermiyorum ama birçok modelin işte Haziran'a kadar, Eylül'e kadar üretilemeyeceğine dair bilgiler geliyor. Dolayısıyla bu pandemide üçüncü dalga üzerine bile çip krizi gelirse geçen sene yaşadığımız durumun birebir aynısını yaşarız Allah korusun. Yine sıfır araç bulunmadığı için ikinci elde fiyatlar fahiş noktalara gidebilir. Ve yani çok belirsizlik içindeyiz. Geçen sene olduğu gibi bu yılda büyük belirsizlikleri yönetiyoruz. Onun için hani bu riskleri de düşünürsek araç almak için hem sıfır araçta hem de ikinci el araçta Mart ayı doğru. Sadece ikinci el için söylemiyorum. Sıfır için de çok iyi kampanyalar var şu anda. Fiyatlarda son kur artışı yansımadı. İyi bir dönem olduğunu düşünüyorum ve ben hani Mart ayında da muhtemelen Ocak, Şubat gibi rekor satış beklentisi var yani. Geçen ay işte 43 bin araba satılmıştı Ocak ayında. Şubat ayında 58 bindi yeni araçta. Bu ay herhalde 80 bin civarında bir satış olacak gibi gözüküyor.
Bir de bunların üstüne bu saydığınız riskler ve olabilecek senaryoları da göz önüne aldığımızda bir de kur var. Kur hareketliliği. Siz biraz önce söylediniz, Mart ayı için zaten 6.60'lardan 6.70'lerden hesaplandı. Daha 7'yi biliyorsunuz 8.50'yi gördük bu geçtiğimiz aylarda. Şimdi böyle baktığımız zaman dolar TL'den daha çok aslında Euro TL konuşmamız lazım.
Tabii.
Euro'ya bakmamız lazım. Euro dolar paritesine baktığımızda da yine tekrar sizin de söylediğiniz gibi 3. dalga krizi ve birçok diğer ABD'de yaşananlar da göz önüne aldığımızda Euro tekrar yükselişe geçerse ve bu kurdaki hareketlenme ve tüm saydığınız etkenler etkilenirse bununla ilgili bir B planınız var mı sektör olarak?
Şöyle, kur ve faiz en önemli etken otomotiv sektöründe. Kur artışı ithal araçlara zaten birebir yansıyor. Yerli araçlara da en az %50 oranında ithal girdisi var. Bir de faiz oranları tabii. Faiz oranları da araçların erişilebilirliğini mümkün kılıyor faizler düşük olduğu zaman.
Kurların artması durumunda fiyatlara mutlaka yansıyacaktır. Kademeli de olsa birkaç ay içinde yansıyacaktır ve satışların düşmesi muhtemel ama önümüzdeki günlerde açıkçası inşallah bu Merkez Bankası kararının açıklanmasıyla burada tekrar bir gevşeme olur diye umut ediyoruz.
Evet, dün de Emre Hoca ile konuştuğumda o da 100 baz puan bir faiz artırımı beklediğini, bu son toplantıdan beklentisinin bu yönde olduğunu söyledi.
Evet.
O zaman son sorum, siz sektör olarak, çünkü burada senaryoları konuştuk, gerçek durumu, mevcut durumu konuştuk. Sektör olarak yıl sonuna daha olumlu mu yaklaşıyorsunuz yoksa geçen yıla göre mi daha olumluluk söz konusu diyorsunuz?
Yok şöyle, geçen sene de zaten bahsettiğiniz gibi sizle yaptığımız toplantıda Mart ayında çok karamsar tablolar konuşulurken ben 700 bin adetin üzerinde satış olacağını tahmin ediyordum.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin çok ciddi bir potansiyeli var. Genç nüfus var, araca ülke büyük, ulaşım ihtiyacı var. Bu pandemi daha fazla arttırdı araç sahibi olmanın zorunluluğunu. KOBİ'ler var, sanayi işliyor. Dolayısıyla bu durgun geçen aylarda talep biriktiği zaman mutlaka 5-6 ay sonra bir hükümet desteği olduğunda, faizlerle ilgili bir destek olduğunda veya kurlarda bir gevşeme olduğunda bir anda satışlara ani bir olumlu yansıma oluyor ve geçmiş ayların bütün negatif etkisini birkaç ayda kapatıyorsunuz. Ben bu yıl açıkçası ilk çeyreğin biraz daha sıkıntılı geçebileceğini tahmin ediyordum ama kurun çok aşağılara inmesi markalara da ciddi kampanya yapma imkanları sundu. İlk çeyrekte iyi başladı. Yıl sonu ile ilgili benim tahminim bu sene de 740 bin üzerinde bir yeni araç satışı olur şeklindeydi. İlk çeyrek kötü geçmesine rağmen 740 bini geçer diye düşünüyordum. İlk çeyrek de çok iyi geçtiği için muhtemelen bu sene geçen yılki 770 binin de üzerinde bir satış olacak gibi gözüküyor.
Peki Uğur Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Nazlı Hanım. Görüşmek üzere. Hayırlı olsun tekrar kanalımız.
Çok mersi, sağ olun.